Diyetisyen Duygu Bulut, Ramazan ayında sağlıklı ve kilo almadan geçirilebilmek için oruç tutanlara önerilerde bulundu. Beslenme ve diyet uzmanı Duygu Bulut, Ramazan ayında oruç tutanların beslenme ile birlikte yaşam şekillerine de değiştiğini belirtti.
Ramazan ayının başladı. Çok fazla duyduğum şey sahurun atlandığı, sahur yapılmadığı, tek öğünle beslendiği oluyor bu konuyla ilgili. Mutlaka sahur yapılması gerekiliyor. Sahur yapmamız neden gerekiyor ya gelecek olursak, tek öğünle, iftarla geçirirsek bir sonraki iftar zamanına kadar çok fazla acıkmış oluruz ve böylelikle öğünümüz miktarından çok çok daha yoğun ve fazla geçer, ağır geçer. Bu sindirimle ilgili rahatsızlıklara yol açabilir bizim için. Yine aynı zamanda gün içinde enerjimizin, performansımızın düşmesine neden olabilir. Kan şekeriyle ilgili sıkıntı yaşayan kişilerde hipoglisemiye girebilir, kan şekeri düştüğü için sıkıntılar yaşayabilir. Bu yüzden mutlaka sahur atlanmamalı
Sahur öğününü atlamanın açlık süresini arttırdığını vurgulayan diyetisyen Bulut, orucu açtıktan sonraki süreçte susama ihtiyacı duyulması bile mutlaka sık sık su tüketmek gerektiğinin altını çizdi.
diyoruz. Hem sindirimle ilgili sonrasında güçlük çekmemeniz için hem de aslında boş mideye birden fazla yüklenince o doyma hissi çok geç geliyor. O yüzden çorbayla bir takım doygunluk hissi sağlanacak ve daha sonrasında daha az yemek yemenizi sağlayacağız bu şekilde. Mide problemlerini de önlemiş olacağız. İlk önce kahvaltılık yapmak herkes için daha faydalı olacaktır. İşte iki yumurtadan kişiye göre değişir ama peynirli omlet, işte menemen gibi bir şey yapılabilir. Haşlanmış yumurta tok tutar, haşlanmış yumurta önerebiliriz. Veya bir güzel sandviç yapabilirsiniz. Omlet içine bir dilim yeşillik koyabilirsiniz. Bir marul dilimi koyabilirsiniz. Belki hindi füme, et füme koyabilirsiniz seviyorsanız. Sizi tok tutacaktır ama tabii ki tercihiniz burada tahıllı bir sandviç ekmeği olmasından yana olur. Yine normal klasik kahvaltımız, yumurtamız, peynirimiz, zeytinimiz, ekmeğimiz zaten olabilir. Daha sizi tok tutacağı için mutlaka sahurda kahvaltılık yumurtamız mutlaka olsun isteriz. Ama derseniz ki ben kahvaltılık yapmak istemiyorum, bir kase çorba içebilirsiniz yine. Ve mutlaka daha hafif yemekler tercih etmek lazım. Zeytinyağlı tercih edebilirsiniz. Yanında yoğurtla ve salatalık gibi atıştırmalıklarla olabilir. Oruç aslında bir diyet şeklidir. Bu sıralar sık sık konuştuğumuz aralıklı oruç beslenme şekline de uyar zaten. İki öğün beslenmedir yine aralıklı oruçta. Sadece su tüketimi biraz kısıtlı oluyor ama bir diyet tarzı da diyebiliriz açıkçası.
İftardan 1-1,5 saat sonra yürüyüş mutlaka tavsiye ediyorum açıkçası. Hem bu süreçte kilo kontrolünüz için, kilo vermek isteyenler için çok faydalı olacaktır. Hem de sindiriminiz için, midede de hazmı kolaylaştırmak için çok faydalı olacaktır. Eğer ben akşam yürüyüş yapamıyorum, sabahları daha iyi olur benim için derseniz sabah uyandıktan sonra 1-1,5 saat içinde de yürüyüşe çıkabilirsiniz. Sizi zorlamaz bu. Ramazan ayında 2,5 litre suyun üzerine çok çıkılacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama mutlaka günlük 2 litre su tüketimimizi en az tamamlamamız gerekiyor. İftarla sahur arasında 2 litre suyumuzu tamamlayalım.